Dolayısıyla Yuhanna bir ön sözünde birinci ayetinin on sekizinci ayetine kadar bu Targumlarının söz kültürünü görüyoruz. Yani Tanrı'nın bir sözü var, bir söz teolojisi var. Bu eskiden çok yaygındı. En büyük alimler bile bunu kabul ediyordu. Mesela Haham Akiva gibi e, üst seviyede olan hahamlar e, buna inanıyorlardı. Allah var, bir de sözü var. Söz, sözünün kendi şahsiyeti var. Allah'ın kendi şahsiyeti var ya da ama ikisi bir Allah'tır. Bu şekilde eski antlaşmayı okuyorlardı ve geçen derslerimizde doğru okuduklarını anlıyoruz. Ama Yuhanna bir bire gelince biz Hristiyanca düşündüğümüz için sanki Yuhanna yepyeni bir şey söylüyormuş gibi karşılıyoruz ve hep İsa ile ilgili olduğunu hemen anlıyoruz. Tamam. Ama biz birinci asrın bir Yahudisi olarak <coughs> diyelim biz bir havraya geldik. Şabat günü havraya gideriz. Ama orada bir misafir var, adı Yuhanna. O da Yahudi ve aslında tanınan ve bilinen bir Yahudi. Ama bir şekilde bir tezi var, o da İsa Mesih, e, İsa Mesih'tirdir. Bu Nazralı, Nasıralı İsa beklediğimiz Mesih'tir. Yine Yahudi, yine Havra'da, yine ona bir söz hakkını veriyorlar ve o da yeni yazdığı e, İncil'inin ön sözünü bize okuyor. Ben ne anlayacağım? Birinci asrın Yahudisi olarak ben ne anlayacağım? Başlangıçta söz vardı. Ee, hemen anlayacağım. Targumlarda Allah her şeyi memrasının, sözünün aracılığıyla yaratıyor. Allah var, memrası da var, şehinası da var ve Allah o şekilde yaratıyor. Demek başlangıçta tabii ki memra vardı. Söz Tanrı, Tanrı ile birlikteydi, söz ve söz Tanrı'ydı. Ha, onu belki çok net düşünmemiştim ama şimdi bütün bildiklerimi toplarsam kafamda tabii ki hem Tanrı, çünkü her şey onun aracılığıyla yaratılıyor, Hem de Memra Tanrı'yla beraber. Çünkü Memra bazen bilgelik olarak anladık ve bilgelik Süleyman'ın özdeyişlerinde e, Tanrı'yla beraber bir oğul babasıyla sevinir, coşar gibi duruyor. Dolayısıyla tabii ki bu, bu bildiğimiz şeylerdir. O dünyadaydı. onuncu ayeti. O dünyadaydı. Ha, tabii ki yani onun için adı Memra. Çünkü ne zaman Tanrı indi aralarımızda, e, faaliyet gösterdi, kendini gösterdi ve antlaşmalara girdi ve uyarıları da yaptı ya da yargıları ve kurtarışları dünyadaydı, dünyadaydı, Memra dünyadaydı, tabii ki dünyadaydı. Dünya onun aracılığıyla var oldu. Aa, ama dünya onu tanımadı. Aa, şimdi bu, bu da gerçektir. Ee, Memra ne zaman kaç kez dünyayı ziyaret ettiyse onu dinlemediler, kabul etmediler çoğunlukta. Kendi yurduna geldi. Ha, bu da, bu da doğru. Kendilerimize geldi, İsrail'e geldi, atalarımıza geldi. Sık sık geldi. Hep yazıyor Memra'nın ziyaretleri. Geldi ama halkı kabul etmedi. Kucaklamadı, sadık olmadılar, dinlemediler, inanmadılar. Evet, bu da doğru. Görüyorsun bu onuncu ayeti, on birinci ayeti İsa e, vücut almış kan ve et olan İsa'dan bahsetmiyor. Bu İsa insanlaşmadan önceki söz hakkında bahsediyor. Onunla ilgili, e, onun bedenleşmesinden önce e, bütün çağlardan bahsediyor bu ayetler ve anlaşılıyor. Kendisini kabul edip adına iman edenlerin hepsine Tanrı çocukları olma hakkını verdi. Biz İsrail Tanrı çocukları olarak tanıyoruz derdim ama ben biliyorum İsrail'in çoğu, Yahudi olarak konuşuyorum, İsrail'in çoğu Tanrı'nın çocukları ve evlatları olarak durmuyorlar. Ruhları yenilenmemiş, yeni bir yürekleri yok. İçlerinde ruh üflenmemiş. E, peygamberlerde okuduklarımız gibi yeni bir yürek verilmemiş. Yüreğimiz sünnetli değildir. Musa dediği gibi.
Dolayısıyla evet, biz sözü, yani memrayı kabul etmediğimiz için, inanmadığımız için Tanrı'nın çocukları değil, sadece normal insanlarız. Onlar de, onlar ne kandan, ne beden, ne de insan isteğinden doğdular. Gerçek Tanrı çocukları tersine Tanrı'dan doğdular. Tanrı insanın yüreğini değiştirmezse Tanrı çocuğu olmaz. Bu, bu da mantıklı gelir. Şimdi Elçi Yuhanna on dördüncü ayetini okuyor ve basa basa yavaş yavaş okuyor. Çünkü bu kendi görgü tanıklığı, kendi ifadesi, gördüklerini iletiyor bize. Ve bu bize şok olarak geliyor. Çünkü diyor söz, memra, bildiğimiz, okuduğumuz, dinlediğimiz memra, Tanrı'nın sözü, insan olup, insan olup yani etleşti, vücut aldı, cismani kan ve et ve kemik hücrelerle <laughs> oluşan insan oldu ve aramızda yaşadı. O kelime Yunanca olarak duysam bile Yunancası Şekina kelimesine benziyor. Aralarımızda mesken saldı. Onun yüceliğini, ha, Yakara, doğru, Memra ile beraber Şekina ve Yakara gelir. Bu da Tanrı, Tanrı'nın sıfatları mı, adları mı? Ee, ve aralarımızda yaşadı. Babadan gelen lütuf ve gerçekle dolu. Oo, onu duydum, bir yerde duydum. Nerede duydum? Rab kendisi, Yahweh İbranicesi, e, Musa'ya adını duyurunca, duyurduğu zaman Aramice olarak havralarda dinlediğim kelime buydu. Lütuf ve gerçekle dolu. O şekilde çevirdiler. Şimdi hatırlıyorum. Musa'ya görünen Rab kendi adını duyururken lütuf ve gerçek sıfatlarıyla bütün sıfatlarını bir şekilde özetliyor. Lütuf ve gerçek. Demek Elçi Yuhanna aynı Aramice targumları dinlemiştir ve diyor bu İsa'dır. Bu Yahweh, adını ağzıma almaktan korkuyorum. Ama bu Yahweh İsa Mesih kendisi.
Lütuf ve gerçekle dolu biricik oğlunun yüceliğini, evet, yakara, yakara gelir, yakara sözle beraber gelir. Onu gördük. Hmm. Şimdi bunu duymamışım, bunu anlamamışım daha önce. Bu bana şok olarak geliyor. Bu zamana kadar on üçüncü ayet e, okuduğuna kadar e, her şey normaldir. E, Allah var, sözü de var. Her şey onun aracılığıyla yarattı. Ondan sonra o söz gelip bizi ziyaret etti. Biz onu çoğunlukta çoğu zaman reddederdik, kucaklamazdık. E, kucaklayanlar gerçek İsrail. Anlaşıldı, anlaşıldı, anlaşıldı. Ama sen şimdi Yuhanna diyorsun ki bu söz bebek olarak doğdu, büyüdü, aramızda insan olarak yaşadı ve bu da Allah'ın oğlu ve Yahve kendisi olduğunu diyorsun. Ah, onu düşünmem lazım diyecektim. İşte Yuhanna dolayısıyla Targumların kültürü içerisinde yazıyor ve bu kültür içerisinde e, sorun, sorun e, baba, oğul, kutsal ruh tablosu değil, o anlaşılırdı. Tanrı var, sözü var, Şekina e, ruhu da var. O anlaşılırdı. E, püf noktası şok edici iddia ve ilan ve duyuru, işte o söz insan oldu ve aramızda yaşadı ve adı Nasıralı İsa. Dolayısıyla Mesih'tir.